İdeal pistonlu kaba bir miktar amonyak gazı konuluyor. Bir süre sonra şekildeki denkleme göre denge kurulmaktadır. Sistemin daha kısa sürede dengeye ulaşması için bir, iki, üç işlemlerinden hangileri tek başına uygulanabilir? Bir denge reaksiyonunda hacmin küçültülmesi dengeyi mol sayısı az olan tarafa doğru kaydıracaktır. O halde daha az ürün oluştuğunda denge kurulacağından dolayı daha kısa sürede denge meydana gelir. Birinci öncül doğrudur. Katalizörler denge halindeki sistemlere etki etmezler. Yani dengeyi sağa sola kaydırmazlar. Sadece kimyasal reaksiyonların kısa zamanda dengeye ulaşmasını sağlarlar. Dengede olmayan bir tepkimede katalizör kullanıldığında hem ileri hem de geri yöndeki hızlar artacağından sistem daha çabuk dengeye kavuşmuş olur. İkinci öncül doğrudur. Sabit sıcaklıkta kaba neon gazı eklemek hacmi arttırmak demektir. Hacim arttığında denge ürünler yönünde ilerleyeceğinden dolayı dengeye ulaşma süresi daha fazla olacaktır. Üçüncü öncül yanlıştır. Cevap C seçeneğidir.